Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi onun adı ya? Güç Ligi'nin sezonu bitmiş. Tabi oradan bana para geldi. Ben aldım tabii o parayı. on iki bin iki yüz elli liram oldu gördüğünüz gibi. Belki başka bölümlerde söylemiş olabilirim ama on bin para yapıp Kara Mecha Crow alacaktık arkadaşlar. Şimdi artık alıyoruz Kara Mecha Crow'u. Videonun başında hemen Kara Mecha Crow alarak başlayalım. Oha, zombi bibi. Zombi bir otuz dokuz taşa kadar düşmüş. Güzel aslında da. Tabii ki o kadar paramız yok. Kara Mecha Crow'u alıyoruz arkadaşlar. Geriye iki bin beş yüz kaldı. Belki ondan başka bir kıyafet alırım. Karanlık Mecha Crow da cidden güzelmiş. E, diğer kalan parayla beyaz Mecha Bo almayı düşünüyorum. A, e, biriktirip tekrardan. Hemen Crow'umuza gidelim arkadaşlar. Nerede Crow? Ya bu Crow güzel değildi zaten. Üf üf üf, şunun güzelliğine bak. <clears throat> Çok da güzel oldu. <clears throat> Şöyle hemen o sırada biriktirdiğimiz kutuları açalım. Zaten kaç günü kalmış bunun? üç günü kalmış. beş yazdı. Zaten hiç yükseltme yapmayacağım. Paraları da biriktiriyorum. üç bin beş yüz on altı oldu. Yakında bir hesap yükseltme videosu gelebilir bir kere. Hemen şöyle tek hesaplaşma yok ya, çift hesaplaşma da yapalım ki görev olsun. Çift hesaplaşmada hemen şöyle bir Mecha Crow'umuzu deneyelim bakalım. Şöyle Mecha Crow görürüz. Ses yok arkadaşlar. Ses verince çünkü çok fena ses geliyor. Daha kötü oluyor. Of, bayağı da güzelmiş. Ben bunu bayağı bir eskidendir almayı düşünüyordum. Sürekli yok. Şey alıyordum. Neydi onun adı? Mega kutu falan alıyordum. Param yetmedi ikide bir. Bu sefer artık dedim ki yeter, mega kutusuna başlayacağım. Bunu alayım dedim. Ya sizce daha mı iyi olmuş? Bence daha iyi oldu yani. Bayağı çok güzel bir kıyafet. Şöyle şuradan. Şunu. Lan. Oh, zar zor öldürdük. Şuradan ben bunu öldürürüm bu arada. Zaten niyeyse böyle kötü oyuncular geldi bu maç. Ulti dolduramadım ya. Ultiyi göstermek istiyordum. Neyse iki maç yaparız. Hatta belki üç. Yani deniyoruz. Yeni kıyafetleri deniyoruz. Hatta bu videoda belki bataklık cini de oynayabilirim bir tur. Onu geçen videoda aldım da hiç oynamadım. Boş boş duruyordu öyle. Ay yetişmedi ya. Bitti. Şimdi artık onların içinden geçmenin vakti geldi. Zaten kolaylar. Edgar bir tık sıkıntı yalnız. Sıfır yüklü olsa öyle çok güçlü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi Rico, sana güvencimiz full. Helal olsun. Hızlıca bir turda şey, tek hesaplaşmada oynayalım. Ondan sonra bir de bataklık cini deneriz. Hızlıca şuna bak. Hesapları zaten hiç yükseltme yapmıyorum. Geliştirme videosunda yapacağım. Yakında çekerim. Yakında belki çekmem de. Yani bilmiyorum ya. Yakında bir zamanda çekmeyi planlıyorum. Başka hesaplarımıza kıyafet alalım mı yoksa sadece bu hesaba kıyafet alıp diğerlerine Brawl Pass mi alalım? O da mantıklı bir şey. Çünkü bu hesaba mesela hiç Brawl Pass alamıyorum ya ben. Sürekli bir yerlere elmasım gidiyor. Ama bu hesapta zaten Brawl Pass'e çok da bir gerek yok. Güzel hesap. Eskilerden kalma. <laughs> Neydi o görünüşün adı ya? Hani şey var ya. Bu Colt var, Shelly var, bir de Poco vardı girişte. İşte ondan kalma bir hesap arkadaşlar. Bu gayet güzeldi. Yıldız Shelly vardı bir tane hesabımda. Yıldız Shelly miydi onun adı bilmiyorum ama böyle yıldız sili sıkıyordu sanırsam adı Yıldız Shelly. Başka bir şey de olabilir. İşte ondan vardı. Ondan sonra sildim oyunu. Bir kere daha yükledim. Bu hesaba girdim. Ondan sonra kaydettim böyle yani. Yoksa Yıldız Shelly'm de olacaktı da. Çok da önemli değil. <clears throat> Aslında önemli ya. Çok da güzel kıyafet yani. Bandita Shelly'den daha iyidir. <clears throat> Zaten hastayım, boğazımda çok tıkanıyor. <clears throat> Şu Rico'yu bir öldürek. Zaten Ems kaldı, ben kaldım, Rico kaldı. E şu Rico'yu ben şuradan bir bon bunaltsam. Nasıl olur? Ems de gelse. Lan Rico'yu sıkamıyoruz. Ha, şöyle. Bir de yavaşlat. Oho oho oho. İşler karıştı. Hop şöyle. Ben o içeri girerim Emzciğim. Sen beni kolay kolay tutamazsın. Ben sana bir tane vurayım. Sana sonra şöyle bir şey yapayım. Oha. İçimizden geçti Emz. Neyse hemen şöyle geçelim. Aha, yirmi elmas da buradan geldi. elli dokuz elmasımız oldu. Yok, elli dört elmasımız oldu. Şimdi bataklık cin nerede? Gus'la da hiç oynamadım ha galiba. Tamam, bir de belki Gus oynarız. <clears throat> Ben bataklık cinlerle bir tek hesaplaşmamıza girelim. Bu kıyafet de çok güzel arkadaşlar. En sevdiğim kıyafetlerimden bir tanesi. Zaten çok da kıyafetim yok benim. Hatta en güzel büyük ihtimal karanlık mek oldu. Bu da ikinci en güzel. Yok, Rugby Mortis de var. Onu ben çok seviyorum. Daha çok arkadaşlar kıyafeti hiç olmayan karakterleri kıyafet almaya çalışıyorum. Daha mantıklı oluyor. Ya sizce de öyle değil mi yani? Ne bileyim yok bir tane giderim otuz taşlık bir tane kıyafet alırım. Ondan sonra yüz taşlık kıyafet almayı sevmiyorum. Başka hiç kıyafetini almadığım karakterleri almak daha mantıklı bence. Jin de güzel bir karakter de. Mermisi birazcık geç doluyor. Bir de işte bu sıkıntı var. Ultisi de çok da güzel değil, öldük. Hemen Gus'la oynayalım arkadaşlar. Ben de Gus'u daha çözemedim tam. Cidden diyorum daha çözemedim. Hatta zaten hiç maçım yok galiba. Evet. Şeye girmiştim. Güç liginde girmiştim Gus'la bir kere. <coughs> Hani hiç aa güç liginde de girememiştim. Girecektim de adam oyundan çıkmıştı. Doğru, tam şimdi hatırladım. Nasıl bir karakter hiç bilmiyorum. Bunu on rütbe yapma videosu gelsin mi? Yani gelebilir. Hatta belki çıtaları yükseltip yirmiye bile çıkabilirim. Hafta sonu yapabilirim arkadaşlar böyle şey de hafta içi istemeyin. Yalnız bir şey değil mi? Güzel karaktere benziyor. Ben uzun karakterleri... Ultisi ne? Öldük lan. Direkt öldük. Neyse ben bir tur daha atarım. Penny de yani güçlü karakter. Daha karakter öğrenene kadar öldük ya. Böyle bir şey olamaz. Şunu hemen hızlıca kır. Yalnız hasarları çok düşük değil mi? Daha ilk level olduğu için büyük ihtimalle. Lan! Ölüyorum. Oğlum ben bu karakterlere hiç alışamadım. Barley'i ölüyorum ya. Şu Barley'i hemen hızlıca öldürsek. Hoppa. Hop. Ne oldu lan orada? Bir şey oldu mu Barley'e? Hiçbir şey olmadı ya, bu ne? Nasıl bir ulti ya böyle? Ha, yavaştan çözmeye başladım. Şuradaki şey dolunca, hani sarı şey var ya, o dolunca arkadaşlar attığımız baloncuktan şey çıkıyor galiba. Hayır, hasar verince doluyor herhalde. Evet, hasar verince doluyor. Sonra attığımız baloncuktan neydi bunun adı? Hayalet çıkıyor. Hayalet de bizim canımızı dolduruyor. Tamam. Ultisi nasılmış? Oha, ultisiyle şey yapıyoruz. Neydi onun adı? Kalkan alıyoruz galiba.
Tamam, hasarımız da kadar. Gus'ı böyle bir yüksek level yapsak güzel olur da şu anda iş yapmaz yani cidden. <clears throat> Ultisini tam anlayamadım halen daha. Neredesin bakalım Nita? Aa, burada yedi yüklü. İyi oynuyor sanırsam. Ya da şansa bal toplayayım. Şimdi arkadaşlar ultisini attım buraya. Hiçbir şey olmadı. Keşke öldürmeseydik. Neyse. Ben bir diğer hesaplarıma bakayım. Açılacak belki kutu vardır. Onları açıp videoyu bitiririz. Ya da yok diye hatırlıyorum zaten. yirmi üçte ne geliyor? Büyük kutu geliyor. Şey değil mi? Hızlıca hemen bir tane daha maç yapalım Gus'la. Zaten daha alışamadık. Gus'la bir tane daha maç yaparız. Oradan sonra yirmi üçteki büyük kutuyu patlatırız. Sonra videoyu bitiririz. Yani şöyle tam da alışmış oluruz şu anda. Elim de ısınmaya başladı Gus'a. Yakından daha mı fazla vuruyor? Yok, öyle bir özelliği yokmuş. Nereden olursa olsun aynı. Mermileri de çok hızlı dolmuyor. Çok da yavaş dolmuyor. Orada. Ya da yok, biraz hızlı doluyor. Yok, orada orada. <coughs> Acaba Carl gibi mesela Jackie gibi güzel bir süper ender olacak mı yoksa dandik mi olacak? Ya şimdi ben buradan bakınca çok da beğenemedim açıkçası da iş görür mü? Şimdi bir de yakından atıyoruz. Evet, yakından atınca şey veriyor. Neydi onun adı? Oo. Kalkan veriyor. Bu da güzel bir özellik. Zaten karşıda görmüştüm, kalkanlar açılıyordu. Ben de diyordum nasıl açılıyor? Demek ki ultiyle açılıyormuş. Ama yakından atarsak. Çok saçma değil mi? <coughs> Ya da belki onun başka bir yöntemi vardır. Ben yapamıyorumdur. Öyle bir şey de var. Ama ultisi cidden güzelmiş. Aa, bir de o sarı şeyler sadece şey olduğunda oluyormuş. Aa evet. Canımız azaldığında işliyor sanırsam ulti sadece. yedi yüz altmış altı canım kaldı. Şuraya geç. Buraya bir tane sık. Hesaplaşmadayız şuradan. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Son saniyede canımı doldurdum. Aa, gelmeyecektin oradan sekiz bitciğim. Yalnız bu sekiz bit beni öldürür ha. Hiç şey alamadık. Yük alamadık. Derken kenardan çaktırmadan öldürdü. Umarım kutuyu kasmışızdır. Telefonum şarjda beşe kadar düştü. Lan kasamamışım. Ben bir videoyu durdurup bir tane daha maç yapıp geliyorum. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Hızlıca son kişiyi de öldürürsek hem kazanmış olacağız. Böyle Allah, ulti yanlışlıkla attım ya. Ya zaten öldürdük.
Yani Das Las videoyu durduktan sonra iki maç yaptım. Bir tanesinde ilk başta öldüm. Telefonla başka bir şey var. Telefon ekran parlaklığını açıyordum. O sırada öldüm. Diğerinde de neydi onun adı? Birinci olduk zaten gözünüzün önünde. Şimdi oha neredeyse diğerini açıyoruz. Diğerinde ne var? Büyük kutu şey vesaire. İnşallah bir şey çıkar. Ne? Hı, işte onun için miydi? Neyse hemen gidip gazı yükseltelim bari. Neredesin dur? Burada. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika, görüşmeyi bir saniye durun. Bir dakika durun. Bir şeye bakacağım. Ha, bunu yerine eskimiş. Görüşürüz. Bay bay.